İnfak Allah yolunda harcamaktır. İnfak yalnızca Allah'ın rızasını gözeterek vermektir. İnfak Allah'a kul olmanın somut bir yansımasıdır. Bu şuurla İslam Toplumu Milli Görüş Almanya, Dortmund Ruhr bölgesi bünyesinde bulunan Kamen Şubesi tüm ümmete ve özellikle çocuklar ve gençlerimize din ve dil bilgisini, kültürümüzü, güzel ahlakın değerini aktarmak üzere tasarlanan cami projesine sizleri destek olmaya davet ediyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bu yana Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Kamen şehrinde Kamen İslam Birliği Kuba Mescidi adı altında faaliyet gösteren ve elhamdülillah artan nüfusumuza yetersiz kalan camimizi yıkıp yeni bir cami inşa ediyoruz. iki bin on dokuz yılında başlamış olan ve iki bin yirmi üç yılı içerisinde tamamlanması planlanan projenin içerisinde cami, eğitim merkezi, seminer ve toplantı alanları, kütüphane, gençlik merkezi, kıraathane ve çocuk kreşi bulunduruluyor. Camimizin eğitim faaliyetinde toplam dokuz sınıfımız ve on üç hocamızla birlikte yüz kırk sekiz talebemize eğitim hizmeti vermekteyiz. Toplam bin metrekarelik bir alana sahip olan projemiz için sizlerin yardımlarınızı bekliyoruz. Bağışlarınızla neslimizin ihyası, geleceğimizin inşası için siz de katkı sağlayabilirsiniz. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonunda cehennemden kurtuluşu olan bu mübarek Ramazan ayında yaptığımız ve yapacağımız hayırlar kurtuluşumuza vesile olması ümidiyle hayır sizin, cami hepimizin. Eğitim sorumlusu Cihan Can, Selamun Aleyküm.